Sevgili Kayıt Dışı İktisat izleyicileri, hoş geldiniz. İktisadi Düşünce Okullarına bakıyoruz. Ekonominin Beyin Takımı serimizin 5. bölümündeyiz ve bugün karşınızda ekonomi tarihinin belki de en dramatik dönüm noktalarından bir tanesi olacak. Geçen hafta biliyorsunuz Marx'tan sonra neoklasik okulun dünyasını incelemiştik. İşte Homo economicus'un o soğuk rasyonel hesaplarını, piyasaların kendiliğinden dengeye ulaştığı o kusursuz teorileri anlatmıştık. Bugün ise bu mükemmel dünyayı adeta tek bir darbeyle paramparça eden diyelim amiyane tabirle 20. yüzyılın en büyük krizlerinden bir tanesinin diyelim kül ve dumanları arasında doğan ve modern devletin ekonomideki rolünü kökten yeniden tanımlayan bir Keynesyen iktisat devriminden bahsedeceğiz. Burada yine tekrar tekrar hatırlatıyorum ama kitabı da bir kez daha burada göstermiş olayım. Aslında bu bilgilerin pek çoğu daha derinlemesine bu kitapta anlatılıyor. Bu hesapta bir gariplik var, ekonomiyle kandırılmak. İkinci baskısı da çıktı. Çeşitli internet sitelerinden, kitapçılarda bulabilirsiniz. Kitap gelirlerinin de yine kanal gelirlerinin olduğu gibi paylaşıldığını Darüşşafaka Eğitim Kurumlarıyla ifade etmiş olayım. Şimdi hikayemiz burada 1929 yılının o kasvetli sonbaharında Wall Street'te başlayacak. Wall Street'in o karmaşık sokaklarında Amerika'da, New York City'de. Çünkü işte 24 Ekim 1929 malum tarihe Kara Perşembe olarak geçen bir korkunç gün. İşte borsa çöküyor, bankalar zincirleme olarak kapanıyor, dev fabrikalar makinelerini susturuyor, milyonlarca insan bir gecede işsiz kalıyor. Ve Amerika'da işsizlik oranı dehşet verici bir şekilde o dönemlerde %25'e kadar çıkacak. İnsanlar sokaklarda ekmek kuyruğunda beklerken dünün zenginleri bugünün dilencileri olacaklar. Ama bu sadece Amerika Birleşik Devletleri'nin dramı da olmayacak. Bu ekonomik tsunami'yi andıran bu çöküş aslında dalga dalga Türkiye'de dahil olmak üzere tüm dünyaya yayılacak. Avrupa'da da benzer bir tablo söz konusu olacak. Trajik bir tablo. Fabrikalar kapanacak, işçiler açlıkla burun buruna gelecekler ve siyasi sistemler temellerinden sarsılacak. Hatta işte Hitler'i de iktidara getiren belki tek faktör değil ama önemli faktörlerden bir tanesi. İşte bu korkunç kaosun ortasında İngiltere'de Cambridge Üniversitesi'nin sakin atmosferinde oturan aristokrat kökenli bir İngiliz iktisatçı var. Elindeki kalemine sıkı sıkı sarılıyor diyelim ve ekonomi biliminin temellerini sonsuza kadar değiştirecek o tarihi satırları yazıyor. Kim bu iktisatçı? John Maynard Keynes. Ki bu isim sadece bir akademisyene değil, aynı zamanda işte cesur bir yatırımcıya, bir devlet danışmanına, sanat koleksiyoncusuna, işte bale severine, entelektüel bir insana ait aslında ve en önemlisi de o dönemin ekonomik ortodoksisine, ekonomik egemen görüşe meydan okuyan, gerçeklikle yüzleşmeye cesaret eden devrimci bir düşünüre ait. Şimdi Keynes'in hikayesi aslında 1883'te Cambridge'in akademik atmosferinde başlıyor. Çünkü babası John Neville Keynes de mantık ve iktisat profesörü. Annesi Florence Ada Brown da sosyal reform konularında aktif bir entelektüel bir kadın. Ve bu üst sınıf ailede büyüyen genç Maynard diyelim, işte İngiltere'nin en prestijli eğitim kurumlarından Eton College'da klasik eğitim aldıktan sonra Cambridge'de matematik ve felsefe okuyor. Ve bu erken dönem matematiksel eğitimi aslında onun daha sonra iktisadı tamamen farklı bir yaklaşımla ele almasının temelini oluşturacak.
Gençlik yıllarında kamu bürokrasisinde çalışıyor. Önce Hindistan bürosunda, biliyorsunuz Hindistan o zamanlar İngiliz sömürgesi, görev yapacak. Burada İngiliz sömürge yönetiminin ekonomik mekanizmalarını yakından gözlemleme fırsatı bulacak ki bu deneyim aslında onun ileriki yıllarda uluslararası ekonomik ilişkiler konusunda hani sofistike yaklaşımında temelini oluşturacak. Birinci Dünya Savaşı sırasında da hazinede uzman olarak kritik roller üstlenecek ve savaş finansmanı konularında derin bir deneyim kazanacak. İşte Versay Barış Konferansı'na İngiliz delegasyonunun önemli bir üyesi olarak katılacak Keynes ve konferansın sonuçlarından aslında o kadar iğrenecek ki prestijli pozisyondan istifa edecek ve Barış'ın Ekonomik Sonuçları, The Economic Consequences of War adlı çığır açan yapıtını kaleme alacak. Ki bu kitapta Almanya'ya dayatılan, Birinci Dünya Savaşı sonrasında Almanya'ya dayatılan astronomik savaş tazminatlarının sadece o ülkeyi değil de tüm Avrupa'yı aslında yeni bir ekonomik ve politik felakete sürükleyeceğini matematiksel hesaplarla kanıtlamış olacak aslında. Ki Keynes'in bu karanlık öngörüsü 1929 krizi ve ardından gelen o faşist yükseliş, faşist dalga ile beraber aslında acı bir şekilde doğrulanacak. 1920'lere baktığımızda 1920'lerde Keynes çok boyutlu bir entelektüel yaşam sürüyordu. Hem Cambridge'de akademik çalışmalarını sürdürüyor hem de borsa yatırımları yaparak önemli bir servet biriktiriyordu. Ama sadece teorik bir düşünür değildi. Aynı zamanda işte Bloomsbury grubunun aktif bir üyesi, Virginia Woolf, ne bileyim ben işte Lytton Strachey gibi o zamanın önemli sanatçı ve yazarlarıyla da yakın arkadaşlıklar kuruyor. Rus balesi tutkunu, işte ünlü balerina işte Lydia Lopokova ile evleniyor. Bu ki renkli bir yaşam tarzı var ki onun ekonomiye de çok boyutlu yaklaşmasının temelini oluşturuyor aslında. Ama ilginç bir de çelişki içerisinde. Çünkü kendisi spekülatif piyasalarda son derece başarılı bir yatırımcı. İşte sabah kahvaltı masasında mesela gazete okurken döviz kurlarına yatırım yapıyor. Günde binlerce pound kazanıp kaybediyor bazen. Ama teorik olarak bu piyasaların mantıksızlığını ve tehlikelerini şiddetle eleştiriyor. Hatta işte ünlü güzellik yarışması metaforunu kullanarak finansal piyasaların nasıl irrasyonel davrandığını açıklıyordu. Orada diyor ki sorun en güzel kızı seçmek değil, jürinin en güzel olarak kimi seçeceğini tahmin etmek. Ki bu çelişki aslında onun pragmatik karakterinin de mükemmel bir yansıması belki de. İdealist bir düşünür ama aynı zamanda ayakları yere basan, gerçek dünyada da başarılı olan bir pratisyen diyelim bir nevi. Ki 1929 krizi patlak verdiğinde dönemin egemen ekonomik teorisi olan neoklasik okul tamamen çaresiz kalıyor. Ki Ortodoks teorinin temelleri işte Jean-Baptiste Say'ın ünlü yasasına dayanıyor. Bunu konuşmuştuk. Arz kendi talebini yaratır. Her arz kendi talebini yaratır. Yani üretim yapılırsa bir nevi o üretimi satın alacak talep otomatik olarak oluşur. Ki bu teoriye göre piyasalar kendilerini otomatik olarak dengelemeli. İşsizlik sadece geçici bir sorun olmalı. Devlet hiçbir şekilde müdahale etmemeli. Eğer bir sistemde bir kriz varsa bunun tek nedeni de piyasaya yapılan dışsal müdahaleler, yani sendikalar, işte asgari ücret yasaları, hükümet düzenlemeleri neyse bunlardan dolayı kaynaklanır. Çözüm ise çok basit. Daha az müdahale, daha fazla serbest piyasa ve daha esnek ücretler. Ki bu teorik çerçeveye göre de 1929 krizi kısa vadeli bir düzeltme olmalı. İşsiz kalan işçiler ücret indirimini kabul ederek işte işverenler de onları tekrar istihdam edecekler bu şekilde ve üretim normale dönecek. Sistem kendiliğinden dengeye gelecek ama işte kriz başladıktan sonra aylar geçiyor, yıllar geçiyor, hiçbir şey düzelmeyince, durum daha da kötüleşince Allah Allah, burada bir sorun var acaba demeye başlıyorlar. İşte gerçeklik aslında bu teorik yaklaşımın tam tersinde. Çünkü milyonlarca insan işsiz, fabrikalar atıl durumda ve talep çökmüş vaziyette ve klasik teorinin öngördüğü veya neoklasik teorinin öngördüğü otomatik düzeltme mekanizması işlemiyor. İşsiz işçiler ücret indirimini kabul etse bile istihdam artmıyor. Çünkü ücretler düştükçe talep daha da düşüyor. Bu da üretimi daha da azaltıyor ve kısır bir dengeye sokuyor ekonomiyi. İşte tam bu noktada Keynes sahneye çıkıyor ve işte 1936'da meşhur General Theory, genel teori olarak kısaca bilinen işte istihdam, faiz ve paranın genel teorisi, General Theory of işte Employment, Interest and Money adlı çığır açan eserini yayınlıyor. Ve bu kitap aslında ekonomi biliminde gerçek anlamda bir devrim yaratıyor. Çünkü Keynes klasik teorinin temel varsayımlarını tek tek çürütüyor ve ekonominin nasıl işlediğine dair bambaşka, çok daha gerçekçi bir açıklama getirmeye çalışıyor. Ne var şimdi Keynes'in teorisinde? Keynes'in teorisinin merkezinde efektif talep kavramı var. Effective demand. Bu kavram ekonomi biliminde gerçek anlamda bir aslında paradigma kaymasını temsil ediyor bence. Klasik teoriye göre üretim seviyesini üretim kapasitesi belirlerdi. İşte Say yasasının arz talebini yaratır ilkesi de bunun temeliydi aslında. Ve bu teorik çerçevede ekonomi arz tarafından daha ziyade yönlendirilirdi. Talep ise otomatik olarak ortaya çıkardı. Şimdi Keynes bu temel varsayımı kökten değiştirerek ekonominin talep tarafından daha ziyade yönetildiğini, yönlendirildiğini kanıtladı diyelim. Çünkü Keynes'in yaklaşımında üretim seviyesini belirleyen asıl faktör efektif talep. Yani sadece istek değil, satın alma gücüyle desteklenmiş talep. Yani talep değil, efektif talep. Çünkü talep olsa sadece istek olur ama efektif talepten kastımız satın alma gücüyle desteklenen talep. Eğer bu talep yetersizse ne kadar modern fabrika, ne kadar gelişmiş teknoloji, ne kadar vasıflı iş gücü olursa olsun, ne kadar verimlilik olursa olsun o kapasite kullanılmıyor. Çünkü kapitalist sistemde akıllı iş adamları satamayacaklarını asla üretmiyorlar. Ve bu basit görünen fikir aslında devrimsel bir öneme de sahip. Çünkü ekonominin temel işleyişini tamamen değiştiriyor ve politik sonuçları da aslında muazzam. Eğer sorun talep eksikliği ise, arz değilse çözüm o zaman talebi arttırmak. Talebi nasıl arttıracaksınız? İşte devletin burada da aktif rol oynaması gerekiyor. Keynes'in ikinci büyük katkısı ise yatırım teorisi üzerine bence. Ve bu alanda getirdiği yenilik de belki de en devrimci olanlardan bir tanesi. Yani klasik teoriye göre yatırım düzeyi tasarruf miktarı ile belirleniyor ki bu iki değişken arasında otomatik bir denge var. Tasarruf artar, işte değil mi? Faiz düşer, yatırım artar. Bu mekanik ilişki sorgulanmıyor pek ama Keynes işte bu basitleştirici yaklaşımı reddederek çok daha karmaşık ve gerçekçi bir analiz ortaya koyuyor. Ne diyor? Diyor ki Keynes'e göre yatırımı belirleyen temel faktör hayvansal içgüdüler, animal spirits. İş adamlarının, işte yatırımcıların gelecek hakkındaki iyimserlik veya kötümserlik duyguları. Beklentiler aslında bir nevi değil mi? Şu anda da ölçmeye çok bayılıyor merkez bankaları, istatistik kurumları falan. Ki bu kavram çok önemli çünkü ekonomik kararların sadece rasyonel hesaplara dayanmadığını, psikolojik faktörlerin de kritik rol oynadığını gösteriyor. İşte iş adamları, iş insanları gelecek hakkında iyimserseler eğer faiz oranları yüksek bile olsa yatırım yaparlar. Ama karamsarlarsa faiz sıfıra inse bile yatırım yapmazlar. İşte bu anlayış aslında kriz dönemlerinin dinamiklerini açıklamada çok kritik bir yaklaşım. Çünkü 1929'da faizler düşüyor krizden sonra ama yatırım bir türlü artmıyor. Belirsizlik her yeri kapladığı ve güven sarsıldığı için işte bu durumda aslında klasik otomatik düzeltme mekanizması tamamen işlevsiz kalıyor diyor Keynes.
Keynes'in üçüncü büyük yeniliği aslında istihdam teorisi üzerine. Klasik teoriye göre işsizlik sadece ücretlerin aşırı yüksek olmasından kaynaklanır. Ve ücretler düşerse istihdamın da otomatik olarak artması beklenir ama Keynes işte buna bileşim yanılgısı diye çevirebileceğimiz bir isim veriyor. Fallacy of Composition. Burada klasik bir örneği olduğunu gösteriyor hatta bu yanılgının. Yani bir işçi için doğru olan mesela ücret indirimini kabul etmek tüm işçiler için doğru olmayabilir. Çünkü makroekonomide feedback efektleri var. Yani geri bildirim etkileri var diyelim. Ücretler düştükçe işçilerin satın alma gücü de düşüyor ve bir geri bildirim yoluyla talep azalıyor, üretim azalıyor, istihdam daha da azalıyor aksine. Keynes'in dördüncü yeniliği para teorisinde bence. O da klasik teoriye göre para sadece değişim aracı. Paranın miktar teorisine göre para miktarı sadece fiyat seviyesini belirler. Reel değişkenleri etkilemez. Ki bunu Friedman'da falan da göreceğiz. Keynes ise paranın aynı zamanda değer saklama aracı olduğunu vurguluyor. İnsanlar belirsizlik dönemlerinde para tutmayı tercih edebilirler. Ve bu da likidite tercihi, yani parayı tutma tercihi faiz oranlarını doğrudan etkiler. Ki bu teoriye göre Merkez Bankası para arzını arttırırsa faizler düşer. Ki bu kısım klasik teoriyle uyumlu. Ama Keynes'in getirdiği kritik yenilik şu: likidite tuzağı kavramı. Yani faiz oranları çok düştükten sonra artık para politikası etkisiz kalabilir. İnsanlar faiz ne kadar düşük olsa da para tutmaya devam edebilirler. Çünkü gelecekte faizlerin yükseleceğini bekliyorlar. Şimdi bu noktada ekonomi bir tür likidite tuzağına düşüyor ve para politikası da tamamen işlevsiz hale geliyor. İşte bu kritik durumda para politikası işlevsiz hale geldiğinde devreye maliye politikası girmeli diyor Keynes. Keynes'in 5. ve belki de en radikal yeniliklerinden bir tanesi de devletin ekonomideki rolü konusunda bence. Bu alanda getirdiği paradigma değişikliği de sadece iktisadi değil politik açıdan da devrimsel nitelikte. Yani klasik teoriye göre devlet sadece gece bekçisi olmalı. İşte temel hukuki çerçeveyi sağlamalı. İşte ne bileyim polis, asker olsun birazcık, sınırları korusun falan yeter. Piyasaya müdahale etmesin. İşte laissez-faire değil mi? Bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler. Laissez-faire, laissez-passer ilkesi kutsal ve herhangi bir müdahale piyasanın doğal işleyişini bozar. Keynes ise diyor ki piyasa başarısızlıklarının sadece teorik bir olasılık olmadığını söylüyor. Gerçek ve ciddi problemler olduğunu gösteriyor. Özellikle kriz dönemlerinde piyasalar kendi kendilerini dengeleyemezler diyor. Bu durumda devletin görünmez elin yetersiz kaldığı alanlarda bir nevi adeta görünen el, visible hand, yani invisible hand değil de visible hand, görünen el olarak devreye girmesi gerekiyor diyor. Ama şunu da vurgulayayım, Keynes sosyalist değil. Zaten hani bir aristokrat kökenli bir insan olarak da veya o yaşam tarzına sahip bir insan olarak da olması beklenir mi emin değilim ama piyasa mekanizmasının korunmasını sadece makroekonomik istikrarın devlet tarafından sağlanmasını istiyor. Piyasayı toptan kaldıralım demiyor. Onu da vurgulamak lazım. Ki devletin müdahalesi de iki temel kanalla gerçekleşmeli diyor. Para ve maliye politikası tabii ki. Para politikası Merkez Bankası'nın işte faiz oranlarını düşürmesi, arttırması. Maliye politikası ise hükümetin kamu harcamalarını veya vergileri arttırıp azalması. Ama Keynes'in en önemli katkısı bu iki politik aracın etkinliğinin de koşullara bağlı olduğunu göstermesi birazcık. Çünkü normal zamanlarda para politikası yeterli olabilir ama derin kriz dönemlerinde maliye politikası mutlaka ama mutlaka devreye girmeli diyor.
Keynes'in burada bir çarpan etkisi, multiplier effect dediğimiz teorisi de var. O da gene devrimci ve aslında biraz da tartışmalı bir teori açıkçası. Çünkü burada işte devlet 1 lira harcama yaparsa ki o 1 lira da işte vergilerle finanse edilse bile milli geliri 1 liradan daha fazla artışı gösteren bir mekanizma var. Ki şöyle işliyor aslında mekanizma. Devlet işte bir yol inşa etmek için işçi çalıştırıyor diyelim ki. İşte bu işçilere aldıkları ücretleri harcıyorlar. Bu harcama diyelim işte esnafın geliri oluyor. Esnaf da kendi ihtiyaçları için harcama yapıyor. Ve bu süreç denge halinde devam ediyor. Her aşamada insanlar gelirlerinin bir kısmını tüketiyorlar, bir kısmını tasarruf ediyorlar. Ve tüketim eğilimi tabii ne kadar yüksekse çarpan etkisi de o kadar büyük oluyor. Şimdi bu teori neden büyülü görünüyor tabii bir yandan. Çünkü yani 1 liralık bir harcama bir yandan ekonomide belki yine çarpanın şeyine göre, seviyesine göre 1,5, 1,25, 1,2, 2 neyse böyle bir etki yaratıyor. 3 belki, değil mi? Çok yüksek bir çarpan varsa. Büyülü görünüyor aslında. Hani bir nevi aslında hani işte Amerikalıların, değil mi, free lunch dedikleri ücretsiz öğle yemeği vaadi gibi, yani hani herhangi bir maliyeti olmayan bir fayda. Devlet harcayarak ekonomik büyüme yaratabilir, işsizliği azaltabilir, toplumsal refahı arttırabilir. Ama tabii Keynes bunun şartlarını da net bir şekilde söylüyor. Bu mekanizma sadece ekonomide atıl kaynaklar olduğu dönemlerde geçerli. Yani işte işsizlik varsa, kullanılmayan fabrikalar, boş durumda kalan makineler, hani kapasite o kullanım oranının 100'ün altında olduğu diyelim. Hani ekonomi tam kapasite çalışıyorsa eğer devlet harcaması sadece enflasyon yaratır. Bunu da vurgulamak lazım. Şimdi Keynes'in teorisi sadece kriz çözümü de değil aslında. Aynı zamanda bence alternatif bir ekonomik sistem önerisi gibi de düşünülebilir. Yani karma ekonomiyi savunuyor. Ne tam serbest piyasa, tamamen serbest piyasa, ne de devletçilik, tam devletçilik. İkisinin dengeli bileşimi diyor aslında. Ve piyasa mekanizması korunacak ama devlet makroekonomik istikrarı da sağlayacak müdahaleleriyle diyor. Burada işte aslında politik görüşleri de son derece ilginç ve bence birazcık çelişkilerle dolu. Yani kendisi geleneksel anlamda bir liberal ama klasik liberalizmin dogmalarını da şiddetle eleştiriyor. Sosyalizme karşı çünkü piyasa mekanizmasının verimliliğine inanıyor ama mevcut kapitalist sistemin de köklü bir reform gerektirdiğini düşünüyor. Orada aslında ünlü de bir sözü var. Kapitalizmi kapitalistlerden kurtarmak gerekir diye. Çünkü mevcut sistem sürdürülemez ve toplumsal patlamalara, belki de sosyalist devrimlere yol açabilir mantığı var burada. Vizyonu da çok ileri görüşlü. Yani o dönemde radikal sayılan birçok fikri bugün aslında normal karşılanıyor. İşte Merkez Bankası bağımsızlığı, sosyal güvenlik sistemi, işsizlik sigortası, aktif maliye politikası, uluslararası para sistemi reformu. 1944'te mesela İngiltere delegasyonunda Bretton Woods'ta işte bu savaş sonrasında kurulan Gold Exchange Standard, Bretton Woods sisteminin oluşturulduğu konferansta işte Amerika'da New Hampshire eyaletinde, değil mi? İşte Kuzeydoğu Amerika'da bir kasabada toplanıyor. Bretton Woods kasabasında bir konferans toplanıyor. İşte Türkiye heyeti de gidiyor hatta oraya. Savaşın nispeten işte Batı dünyasına entegre olacak ülkeler, galip ülkelerinin gittiği bir konferans ve orada işte uluslararası kapitalist sistemin geleceği konuşulurken orada Uluslararası para sisteminin yeniden düzenlenmesi konusunda görüşleri var. İşte Banker adını verdiği uluslararası bir para birimi öneriyor mesela Keynes ama kabul görmüyor fikirleri. Hatta söylenen odur ki işte IMF'nin ve Dünya Bankası'nın Washington DC'de konuşlanacak olmasına da karşı çıktığı söylenir. Bilmiyorum ne kadar doğru. Orada hatta Amerikan delegesiyle olan tartışmaları vesaire falan hep konuşulur. Daha ayrıntılı ilgilenenler bakabilirler. Biz şimdi dar zamanda o kadar fazla ayrıntıya giremeyeceğiz ama yani bugün aslında IMF'nin o özel çekme, işte o Special Drawing Rights sisteminin birazcık böyle temelini attığı da söylenir Keynes'in. Ona da isteyenler bakabilirler ayrıca. Ki İkinci Dünya Savaşı sırasında aslında Keynes'in teorilerinde gerçek bir teste sokulduğunu söyleyebiliriz belki de. Çünkü savaş ekonomisi dediğimiz şey devlet harcamalarını astronomik seviyeye çıkartıyor. Burada tabii işsizlik sıfıra iniyor. Üretim rekor seviyeye çıkıyor. Pek çok ülkede, batılı ülkede aslında bu harcamaların artışlarıyla beraber işte ne bileyim Amerika Birleşik Devletleri'nde mesela gayri safi yurt içi hasılanın hakikaten fırladığını görürüz ve bir nevi de Keynes'in hani haklılığını kanıtlıyor gibi de belki düşünülebilir ve savaş sonrası dönemde aslında baktığımızda da Keynesyen politikaların hani ana akım iktisada girdiği, yani Keynesyen iktisatçıların artık en azından işte 70'lerin ortasına kadar diyelim veya belki de sonuna kadar egemen hani olduklarını iktisat camiasında ve üniversiteler çevresinde egemen olduklarını söyleyebiliriz. Hatta bir de politika yapıcılar çerçevesinde aslında Maliye ve Hazine ve Merkez Bankası bürokrasisinde. Ki o 1945-1975 arası altın çağ denen dönemde Batı ülkeleri pek çok yani farklı boyutlarda Keynesyen politikalar uyguladılar. Tam istihdam hedeflendi, refah devleti kuruldu, ekonomik büyüme yüksek seviyelerde sürdürüldü ve bu dönemde hem sağ hem de sol partiler aslında bu Keynesyen konsensusu, Keynesyen politikaları benimsediler. Sadece sol partiler değil. Ama 1970'lerde Keynesyen hegemonya yavaş yavaş çöktü. Hatta yavaş değil, belki de hızlı da çöktü, bilmiyorum, onu konuşacağız. Stagflasyon sorunu ortaya çıktı. Hem işsizlik hem enflasyon bir anda artmaya başladı. Ki Keynes'in teorisi bunu tam olarak açıklayamıyordu. Çünkü Keynes enflasyonu sadece tam istihdam durumunda bir sorun olarak öngörmüştü. Ama bunu dediğim gibi bu çöküşü ve sonra ortaya çıkan görüşleri bir sonraki yayında daha ayrıntılı olarak konuşacağız. Bir de günümüz Türkiye'sine döndüğümüz zaman aslında günümüzde yaşasaydı eğer Keynes belki de Türkiye'deki faiz tartışmalarına biraz bakardı diye düşünüyorum. Yani evet, yüksek faizin yatırımı caydırdığını, enflasyonla mücadelede kritik önem taşıdığını eş zamanlı olarak görmezden gelmezdi ve belki de şey derdi, yani önce enflasyon beklentilerini kırın, bir işte kredibilite kazanın, sonra faizi kademeli olarak düşürün diyebilirdi. Ama bu süreçte alternatif büyüme araçları devreye sokulmalı derdi herhalde. Ve Türkiye'deki enflasyonun yapısal nedenlerini de bence derin bir analizle ele alırdı. Yani ithalata bağımlılık, işte enerji fiyatlarındaki volatilite, döviz kuru şokları, oligopolistik piyasa yapısı. Bu durumda sadece talep kısma politikanın yeterli olmayacağını, köklü yapısal reformların şart olduğunu bence vurgulardı Keynes diye düşünüyorum.
İşte ithal ikamesi yatırımları, enerji verimliliği projeleri, ihracat çeşitlendirmesi gibi konularda devletin aktif rol oynamasını savunurdu diye düşünüyorum yine. Keza kamu maliyesi konusunda Keynes'in yaklaşımı bence oldukça sofistike olurdu Türkiye'ye baktığı zaman. Yani işte bu konjonktüre karşı maliye politikası prensibi, yani kriz dönemlerinde açık vermek, büyüme dönemlerinde fazla vermek, böylece orta vadede dengeyi sağlamak. Yani Türkiye'deki sürekli açık durumunun sürdürülebilir olmadığını belirtildi ama aynı zamanda ani kesinti yapmanın, ani şekilde işte daraltıcı bir maliye politikası uygulamanın da ekonomiyi daha da derin bir krize sokabileceğini vurgulardı herhalde. Ki iş dünyasındaki güven krizi konusunda da belki hayvansal içgüdüler teorisini kullanırdı. İşte belirsizlik hakimken faiz oranları ne kadar düşük olsa da yatırım artmaz derdi herhalde. Ve bu nedenle öngörülebilir politikalar, güçlü kurumsal yapı, hukuk güvenliği ve şeffaflığın sağlanması, bunlar kritik önem taşır diye düşünüyordu. Önce güveni sağlayın, yatırımlar kendiliğinden gelir diyebilirdi diye düşünüyorum. Hani bence kalıcı mirasına baktığımız zaman son olarak, yani son sözü olarak belki de Keynes'in söylemek gerekirse Keynes sadece kriz dönemlerinin iktisatçısı değil aslında. Modern karma ekonominin de mimarı diye düşünüyorum. Yani devletin ekonomideki rolünü yeniden tanımladı. Makroekonomik politika araçlarını geliştirdi. Ve 2008 krizi aslında çok enteresan bir şekilde Keynes'i yeniden gündeme getirdi. Çünkü yine 2008 krizi sonrasında klasik ortodoksi, yani yine ana akım ve neoklasik egemen iktisat çaresiz kaldı. Ve belki burada işte Keynes'in metodolojik yaklaşımlarından da belki konuşmak lazım kalıcı mirası açısından. Çünkü her ne kadar zamanına göre matematiksel modeller kullansa da onlara pek de fazla güvenmez. Bu problemler çok karmaşık, basit formüllerle çözülemez derdi. Yani sezgi, deneyim, pragmatizmin de önemini vurgulardı açıkçası. Ki bu yaklaşım bence Türkiye gibi gelişmekte olan ülkeler için de çok değerli. Çünkü Batı'da işleyen bazı reçeteler burada işlemeyebilir. Yerel koşullar, kurumsal yapı, toplumsal dinamikler önemlidir diye düşünüyorum. Yine son olarak belki de Keynes'in vizyoner yaklaşımını da vurgulamak gerekir. Yani sadece mevcut krizleri çözmeye çalışmaz, gelecekteki sorunları da öngörürdü. Yani torunlarımız için ekonomik problem çözülecek diyordu. İnsanlık bolluk çağına ulaşacak, temel sorun üretim değil dağıtım olacak diye inanıyordu. İşte yani Keynes'le ilgili söyleyeceklerim bu kadar aşağı yukarı açıkçası. Tabii ki yani bir 20 dakikalık videoda her noktaya değinemiyoruz ama yine de belli başlı başlıklarla Keynes'i anlatmaya çalıştım. Hani ekonomi biliminde sadece teorik bir devrim yapmadığını, aynı zamanda gerçek dünyada hani milyonlarca insanın hayatını değiştiren olumlu anlamda politikaların temelini attığını da söylemeye çalıştım. Bir sonraki yayında, bu serinin bir sonraki yayınında Keynes'e karşı çıkan ve 1970'lerde güçlü bir geri dönüş yapan okulu ele alacağız. Monetarist okulu ve Milton Friedman. Para politikasının gerçek gücü nedir? Enflasyon nasıl kontrol edilir? Devlet müdahalesi gerçekten zararlı mı? Bu kritik soruları birazcık Friedman'ın gözünden derinlemesine inceleyeceğiz. O vakte kadar esen kalın diyeyim. Görüşmek üzere. İyi günler.